Bir Vadinin Kalbinden, Çamlıhemşin Tanıtım Filmi ve Fotoğraf Yarışması başladı. Türkiye'nin doğa ve kültür hazinesi Çamlıhemşin, sanatçıların kadrajını bekliyor. Rize, Çamlıhemşin, 7 Ağustos 2025 Haber, Yavuz Günay. Türkiye'nin kuzeydoğusunda Karadeniz'in kalbinde saklı cennetlerden biri olan Çamlıhemşin, kendisini anlatacak gözleri ve sesi arıyor. Bölgenin doğası, kültürü, tarihi ve insanı artık sadece gezginlerin değil, sanatın da odağında. Çamlıhemşin Kaymakamlığı ve Çamlıhemşin Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen Bir Vadinin Kalbinden, Çamlıhemşin Tanıtım Filmi ve Fotoğraf Yarışması başvuruları resmi olarak başladı. Doğa tutkunlarından belgeselciler, genç sinemacılardan fotoğrafçılara, yerel kültür araştırmacılarından içerik üreticilerine kadar geniş bir katılım hedefleyen yarışma, bölgenin tüm renklerini yansıtmayı amaçlıyor. Yarışmanın ruhuna yolculuk, sadece izleme, kayda al, anlat, yaşat. Karadeniz'in yeşil örtüsü altında, yaylalar, ormanlar, çağlayan dereler, yüzyıllara meydan okuyan taş köprüler, tulumun içli ezgileri ve yörenin kendine has yaşam biçimi, Bir Vadinin Kalbinden, yarışması ile sanatın diliyle yeniden hayat bulacak. Yarışmaya katılacaklardan en fazla 2 dakikalık kısa bir tanıtım filmi ve 5 adet özgün fotoğraf isteniyor. Konular arasında, Kaçkar Dağları'nın zirveleri, Ayder Yaylası'nın mistik sisleri, Zilkale'nin görkemli taşları, Fırtına Vadisi'nin coşkulu doğası, yerel halkın günlük yaşamı, geleneksel el sanatları ve festivaller yer alıyor. Katılım koşulları ve teknik detaylar. Film süresi, maksimum 2 dakika, jenerik dahil. Video formatları, MP4, MOV, AVI. Fotoğraf sayısı, 5 adet, editlenmiş ve orijinal dosyalar. Drone kullanımı, izinli ve yasal çerçevede serbest. Katılım, bireysel veya ekip olarak. Yaş sınırı, 15 yaş ve üzeri. Ücret, ücretsiz. Son başvuru, 2 Eylül 2025. Başvuru sayısı, her katılımcı en fazla 2 filmle katılabilir. Yarışmaya sunulan eserler daha önce yayınlanmamış ve ödül almamış olmalıdır. Değerlendirme süreci ve jüri. Yarışmanın değerlendirmesi, Çamlıhemşin Kaymakamlığı, Çamlıhemşin Belediyesi, Rize İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü temsilcileri ve alanında deneyimli profesyonellerden oluşan 5 kişilik seçkin bir jüri tarafından gerçekleştirilecek. Değerlendirme kriterleri. Tanıtım gücü ve bölgeyi yansıtma başarısı, %40. Özgünlük ve yaratıcı anlatım, %20. Görsel kalite, kurgu ve teknik yeterlilik, %20. Duygusal etki ve izleyiciye ulaşma gücü, %20. Ödüller ve yaygın tanıtım fırsatı. Kazanan eserler, ulusal medya, dijital platformlar, sosyal medya ve Çamlıhemşin'in turizm tanıtım materyallerinde yer alacak. Ayrıca, bölgedeki tanıtım etkinliklerinde ve festivallerde de geniş kitlelere ulaşacak. İlk 3 film ve ilk 3 fotoğraf serisine çeşitli ödüller verilecek. Ödüllerle ilgili ayrıntılar önümüzdeki günlerde açıklanacak.
Telif hakkı ve etik kurallar. Katılımcılar, eserlerinde kullandıkları tüm müzik, görüntü ve materyallerin telif haklarına dikkat etmekle yükümlüdür. Yerel halkın görsellerinin kullanımı için mutlaka izin alınması gerekmektedir. Yarışmaya katılan eserlerin tüm yayın ve gösterim hakları Çamlıhemşin Kaymakamlığı ve Belediyesi'ne devredilecektir. Çamlıhemşin'i anlatmak neden bu kadar önemli? Çamlıhemşin, Ayder, Pokut, Hazindağ gibi bilinen güzellikleriyle tanınırken, Nokirken Vadisi, Onçure Çayluk, Isina Tepesi, Maselavat Vadisi, Komati, Eğrisu, Tacikeri, Koçdüzü, Boğaz ve Didingola yaylaları gibi keşfedilmeyi bekleyen pek çok gizli cennet barındırıyor. Yarışma, bu henüz tam anlamıyla keşfedilmemiş doğa harikalarını ve kültürel mirası dünyaya tanıtmak için eşsiz bir fırsat sunuyor. Yetkililerden ortak mesaj. Çamlıhemşin Belediye Başkanı ve ilçe kaymakamı yarışmayla ilgili yaptıkları açıklamada şunları söyledi. Çamlıhemşin sadece bir turizm destinasyonu değil, yaşayan, nefes alan, anlatılması gereken bir kültürel hafıza alanıdır. Her taş, her sis, her yaşam anısı burada bir hikaye saklıyor. Tüm Türkiye'yi ve dünyayı bu hikayeleri yakalamaya, paylaşmaya davet ediyoruz.
Başvuru ve detaylar için Çamlıhemşin Kaymakamlığı Instagram hesabını takip et ve DM'den başvur.
Çamlıhemşin'in büyülü doğası ve eşsiz kültürü, bu yarışma ile daha geniş kitlelere ulaşacak. Sanatın ve doğanın buluştuğu bu özel projeye tüm yaratıcı ruhlar davetlidir.
Çamlıhemşin Takip et, bölgemizden haberdar ol. Çamlıhemşin Takip.